Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uçakta koltuk numaraları nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Koltukların numaraları da başüstü dolaplarında belirtilmiştir. Kimseye on yedi C koltuğu nerede diye sormaya gerek olmadan bu numaraları izleyerek yerimizi bulabiliriz. Tek koridorlu uçaklarda koltuklar genelde üç sağda üç solda olacak biçimde dizilmiştir. Uçağın solunda yer alan üçlü sıra A B C koltuklarını, sağında bulunan üçlü sıra ise D E F koltuklarını barındırır. A ve F koltukları pencere kenarı, B E koltukları orta koltuk, C ve D koltukları koridor kenarıdır. Zaten koltuk numaranın yanında zaten bu belirtilmiştir. Yani koltuk numaranı aslında başüstü dolaplarında bulabilirsiniz. Yani e, kimseye sormadan uçakta koltuk numaralarını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte uçakta koltuk numaraları nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.